Sıfırdan başlamışım ben hayata. Hayatta kalmam umurunda olur mu? Gece olunca yatmam gerekli. Ya da sana bir şeyler yazmam. Evet yazmam. Çünkü anlamadın. Hayatımı bir defter sanıp katladın. Gülmek mutlu olmak değildir efendim. Ben mutluluğumu on sekiz yaşında kaybettim. Bir dumanla yaşadım hayatı aslında. Ben gençtim, hayallerimde yaşlandım. Suçlu olan kimdi ya da ayrılığa sebep olan? Bir melek ol ve önce var olup sonra kaybolan. Seni anlatsam ömür mü yeter ya da satırlar mı? Bir gün önüme gelip satırlar mı? Hatırlar mı sevdiğimi? Boğar beni hayatımın zinciri. Mosmor etmiş bak göz atlarımı. Geçici heves değilsin ki bıraksam seni madde gibi. Kalemi elime alıp seni yazdığımdan beri tükenir nefesim, gene de bırakmam, anlatırım seni. Her hecem sen olup düşsem bu dilimden. Satırları oku ve hayalleri parça parça dilimde. Ağlama daha bu ne ki? İki film kraliçem. Titreyip de yazan bu eller. Gitmem belki bir bilete bağlı her şey. Bir gün olur da yanımda kalır diye düşündüm. Fakat ben mutluluğumu sana koşarken düşürdüm.